Şimdi işlemde hastadan biliyorsunuz enseden 4 parça kökleriyle birlikte, yani kendi greftiyle birlikte aldığımız dokuları cihaza koyduk ve burada bir 4 dakikalık bir ayrıştırma işlemi yapıldı. Şimdi ayrıştırma işlemi bitti. Şimdi ayrıştırma sonrasındaki ürünümüzü buradan çıkartacağız. Bunu bazen bazı hastalarda PRP ile, ki PRP ile yapıldığı zaman çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Bazen de normal serum fizyolojikle sulandırıp işlemi o şekilde uyguluyoruz. Şimdi kök hücreyi elde ettikten sonra dediğim gibi serum fizyolojik veya daha güçlü olması açısından PRP ile bir homojenizasyon yapıyoruz. Ondan sonra 609 nanometre kırmızı led ışığıyla birlikte bir fotoaktivasyon işlemi yapıyoruz. Ortalama 10 dakika sürüyor. Bu işlemden sonra ürünümüz hazır hale geliyor ve hastaya işlemi saçlı derisine uygulamaya başlıyoruz. Evet, şimdi artık finale geldik. Elde ettiğimiz kök hücreleri PRP ile homojenize ettik. Ondan sonra fotokoagülasyondan geçirdik. Şimdi artık işlemi hastanın saçlı derisine uygulayacağız.